Evet çocuklar, yine bir slide üzerinden yeni bir konu öğrenmeye çalışacağız. İkinci ünitemizde yer alan some ve any ifadeleri üzerine olacak bu konu. Expressions of Quantity başlığımız miktar ifadeleri. Normalde bir sürü miktar ifadesi var. Yani sadece some ve any yok. Bunların haricinde bunlardan başka işte much, many, a lot of gibi veya a few, a little gibi farklı ifadeler de var. Lakin biz şimdilik 6. sınıflar için bu ünitede sadece some ve any göreceğiz. Ama bu konuyu anlayabilmeniz için öncelikle isimlerle ilgili isimlerin iki kategorisi olduğu, onların countable, uncountable, sayılan sayılamayan isimleri birazcık bilgi edinmemiz gerekiyor. Yoksa bu ifadelerin nasıl kullanıldıklarını, neden veya biri kullanılırken öbürünün neden kullanılamadığını anlatmamız daha zor olacak. O yüzden kısaca bir bakalım. Noun isimler ikiye ayrılıyor. Countable nouns sayılabilen isimler, B'deki uncountable nouns sayılamayan isimler. Sayılabilen isimler işte örneklerde gördüğünüz gibi çocuklar pen, car, chair, apple gibi isimler. Bu isimler sayılabilirler. Sayılabildikleri için bazı biraz sonra göreceğiz yine bazı özel durumlar olur. Yani kendisinden sonra mesela S alabilirler, çoğul olabilirler çünkü sayıldıkları için. Veya tekil olduklarında EN article'larını, belirteçlerini alabilirler kendisinden önce. Uncountable noun sayılamayan isimler, water, money, honey, pie ve benzeri isimler. Bu isimler genellikle sıvı isimler oluyor. Mesela water, honey görüyorsunuz veya konumuzdaki işte kahvaltılar ünitesindeki jam, fruit juice, tea, milk gibi kelimelerimiz sayılamayan isimlerdir ve sayılamayan isimlerin de en bilinen özellikleri S harfini asla almazlar. Her zaman tekilmiş gibi kabul edilirler ve çoğulları asla yoktur. Yani orada gördüğünüz water kelimesi waters diye asla yazılmaz İngilizce'de veya honey, honeys, işte ballar gibi bir şey, bir yazı asla göremezsiniz. Ve işte countable noun'da demin dediğim gibi sonuna S alır, önüne de tekil olduklarını EN alır demiştim. Sayılamayan isimlerde a water, a money gibi bir durum da olmaz dolayısıyla. Çünkü sayılmıyorlar. Bir su da denilmez veya sular gibi bir kelime de İngilizce'de kullanılmaz.
Şimdi daha ekranda görerek devam edelim. Sayılabilen isim. Önce birinci kategori olan sayılabilen isimler hem tekil hem de çoğul olabilirler. Tekil yani singular olanları a car, a book gibi kendisinden önce a geliyor veya an gelir. Mesela orange kelimesi içinde an orange olur. Çünkü orange'in ilk harfi sesli harftir. Mesela apple, elma için bir elma istiyorum gibi bir cümle söyleseniz, yani konularımızdan biri değil mi bu? Can I ile başlayarak bir şeyleri rica etme. Can I have, alabilir miyim? Bir elma alabilir miyim desek, can I have an apple deriz. A apple da olmaz. Bunu da önceki senelerden herhalde herkes hatırlıyordur. E ve N kuralı kelimenin ilk harfinin sesli mi sessiz mi olmasına bağlıdır. Çoğullar ise yine örneklerde gördüğünüz gibi two cars, three books şeklinde kendisinden sonra iki veya daha fazlaysa kelimenin sonuna S harfi getirilir. Tabii burada bu konuyu bildiğiniz için özet olsun diye böyle birkaç kelime üzerinden gösteriyoruz ama umarım hepiniz bu konuya vakıfsınızdır. Sadece S harfi gelmiyor. Bazı kelimeleri çoğul yaparken sonuna E ve S harfi de ekleyebiliyoruz. Değil mi? Mesela son harfi O ile biten, nasıl go kelimesini fiillere S eklerken goes veya do'yu does şeklinde yapmışsak çoğulları yaparken de E ve S ekliyoruz veya sonu Y harfiyle biten mesela strawberry, çilek kelimesini çoğul yapmak için strawberries yani I, E ve S harfleri ekleyeceğiz. Umarım buraları unutan yoktur. Bir sonraki sayılamayan isimler her zaman tekildir. Sayılamayan bir ismi hiçbir zaman çoğul yapamayız. Sonuna S koyamayız. Sayılamayan isimler tekil ancak normalde tekiller az önceki sayfada gördünüz. A book, işte an apple gibi E veya N alması gerekir demiştik ama sayılamayan isimler tekil gibi gözükse de E ve N alamazlar. Water, money, milk, honey ne sonuna S harfi alabilir ne de kendisinden önce E, N kullanılabilir. Özellikle bu önemli bilgileri defterinize not etmeniz lazım. Sayılamayan isimler her zaman tekil kabul edilir ama sayılamayan isimlerden önce E, N de kesinlikle gelmez. Sayılamayan isimler nelerdir? Uncountable nouns, sayılamayan isimler nelerdir? Material substance yani bazı materyaller, maddelerdir. Ne gibi? Air, hava gibi sayılmaz. Water, su gibi, milk, butter, işte süt, tere. Süt ve süt ürünleri genellikle sayılmıyor zaten. Cheese mesela peynir de sayılmaz. İkincisi feelings, qualities diyor. İşte özellikle hisler. Hislerimize tabii ki sayılamayan isimler love mesela sevgi, anger, kızgınlık gibi ve intelligence, zeka gibi kelimeler de sayılamayan isimdir. Onlar da normalde S harfi almaz, yani çoğulu yoktur. Ve son olarak abstract ideas, yani diğerini pek düşünmeyelim. Abstract ideas yani soyut kelimeler, freedom, özgürlük, beauty, güzellik, safety, güvenlik gibi kelimeler de tabii ki sayılamayan isimlerdir. Onlar da soyut kelime, sayılabilecek bir nesne değil. Böyle katı, elle tutulur, gözle görülür bir nesne olmadıkları için onlar da sayılamayan isimler kategorisinde. Dolayısıyla mesela freedoms gibi bir cümlede, yani bir kelime de pardon, karşımıza çıkmayacak. Çünkü S takısı alamayacak. Bunlar bir sürü kelime var aşağıda görüyorsunuz. Bunları yazmamıza gerek yok. Sadece aklınızda bulunsun istiyorum. İşte hislerimiz, soyut kelimeler ve bazı materyaller var. Ama ana bilgimiz sıvı malzemeler olsun. Sıvı şeyler sayılmayan isimlerdir. Şimdi gelelim gerçek konumuza. Some ve any. İkinci ünite Yummy Breakfast ünitesinin ilk sayfalarından karşımıza çıktı. Oradaki soru ve cevap kısımlarında some birkaç, biraz anlamına gelir diyor. Any hiç anlamına gelir. Yani aynı kelime iki tane anlamı var gibi gözüküyor. Birkaç, biraz. Some sayılabilen isimlerle birkaç, sayılamayan isimlerle biraz anlamına gelir. İşte bu konuları iyi anlamak için sayılanı sayılamayanı, o yüzden zaten bir giriş yapmıştık. Some cats birkaç kedi, some water biraz su. Gördüğünüz gibi some kelimesi sayılan, sayılamayan tüm isimlerle kullanılabilir. Yani onda some'ı normalde söylemesi çok daha basit. Daha üst sınıflarda öğreneceğimiz bazı kelimeler var. Onu mesela sayılanla kullanıyoruz ama sayılamayanla farklısını kullanmamız gerekiyor. Onlar birazcık daha zor. Ama some ve any çok kolay çünkü some da çocuklar any de hem sayılabilen hem de sayılamayan tüm isimlerle kullanılabilir. Sadece burada dikkat etmeniz gereken şey kelimenin sayılıp sayılamadığı. Mesela some cats denildiğinde, some cats birkaç kedi dediğimiz zaman gördüğünüz gibi kedinin sonuna S harfi koyuyoruz. Çünkü sonuçta some bir tane değil, a cat değil. Some dediğimiz zaman birkaç, 3-4 tane kediyi kastediyoruz mesela, birden fazla. O yüzden some'dan sonra kullanılan kelime sayılabilen bir kelime ise sonuna S harfi almalı zaten. Some cats, some pancakes, some olives gibi sayılanlar, meyvelerimiz, işte orada kullandığımız kahvaltılıklarımız sayılabilen şeyler some'la beraber söylenildiğinde S harfi almalı. Yani bir restorana gittik. Restorandan İşte gözleme istiyoruz, pankek istiyoruz ya. O zaman diyeceğiz ki can I have some pancakes? Some pancakes, some pancake demeyeceğiz. Some'dan sonra kullanılan kelime sayılabiliyorsa S harfiyle, yani çoğul olarak söylenilmeli. Some'dan sonra kullanılan kelime some water'da olduğu gibi sayılamayan bir isimse kesinlikle gördüğünüz gibi S harfi alamaz. Zaten bunun ana kuralı bu. Sayılamayan bir şey S harfi almaz. Bunu unutmayın lütfen. Aşağıda yine örnekler var. Bakın, some eggs, birkaç yumurta, some cheese, biraz peynir. Gördüğünüz gibi sayılan S harfi alırken cheese, peynir sayılmadığı için S harfi almadı. Türkçe çevirirken de birkaç veya biraz şeklinde çeviriyoruz. Okey. Bir sonraki kısım some nerede kullanılır ve any nerede kullanılır? Buna dikkat edelim. Çocuklar, some burada gördüğünüz gibi, ilk cümlede gördüğünüz gibi pozitif. There are some books on the table. Masanın üstünde birkaç kitap var şeklinde pozitif bir cümlede, olumlu bir cümlede veya ikinci cümlede gördüğünüz gibi can I have some pancakes? Birkaç pankek alabilir miyim? Krep alabilir miyim diye soru cümlesinde, ama soru cümlesinde sadece çocuklar bir şey rica ederken veya bir garson bize biraz ister misiniz gibi bir soruda bulunurken kullanılıyor. Başka yerde normalde some soru cümlesinde kullanılmaz. Some sadece olumlu cümlede kullanılır. Bunu da defterinize not etseniz iyi olur. Some olumlu cümlelerde kullanılır. Any, burada gördüğünüz gibi any kelimesi olumsuz cümlelerde veya soru cümlelerinde kullanılabilir. Yani any hem olumsuz hem soru cümlelerinde. Some sadece olumlu cümlelerde kullanılır ama bir daha söylüyorum, bizim konumuzda yani breakfast ünitesinde some kelimesi soru cümlesinde kullanılabiliyor. Neden? Çünkü orada bir şey rica ediyoruz veya karşı tarafa teklifte bulunurken do you want, ister misiniz diye söylerken kullanılabilir. Onun harici soru normal bir soru cümlesinde kullanılmaz. Örneklere bakalım yine tekrardan. There are some books on the table. Masanın üstünde birkaç kitap var. Veya soru sorduk. Can I have some pancakes? Birkaç krep alabilir miyim? Any hiç demek. Sıfır. Some birkaç, biraz azlık belirtiyor ama any sıfır. Yok. There aren't any books on the table. Masanın üstünde hiç kitap yok. Any de some gibi, bakın.
Any de some gibi. Any eğer sayılabilen bir kelimeyle kullanılıyorsa, ekranda görüyorsunuz. Sayılabilen bir kelimeyle kullanılıyorsa sayılabilen kelimenin sonunda S harfi illaki olmalı. There aren't any books. Veya soru soruyoruz. Are there any books on the table? Masanın üstünde hiç kitap var mı? Bakın, hiç kitap var mı derken yine any'den sonra book değil de books olarak geldi. Some ve any sayılabilen isimlerle kullanılırsa çoğul olarak buradaki gibi uygun olduğunda S harfi getirilerek söylenilmeli. Are there any books on the table? Peki sayılamayan isimlerle kullanılırsa bu kelimeler, some ve any sayılamayan isimlerle kullanılırsa nasıl oluyor? Yine ekranda görüyorsunuz. İşte olumlu cümle: There is some water in the glass. Bardakta biraz su var. Water kelimesinin sonunda S harfi yok çünkü sayılmayan bir kelimedir. İkincisinde normalde demin dedim, some sadece olumlu cümlelerde kullanılır. Ama soru cümlelerinde sadece böyle bir şeyi teklif ederken veya bir şey isterken kullanabiliriz. Sadece Yummy Breakfast ünitesinde olduğu gibi. Do you want some fruit juice? Biraz meyve suyu alır mısınız? Bir şeyi teklif ediyor garson. O zaman söyleyebilir. Burada görüyorsunuz, some kelimesinden sonra kullanılan fruit juice'da tekil, yani sonuna S harfi almamış. Any nasıl kullanılmış? Any olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılabilir. There isn't olumsuz görüyorsun. There isn't any water. Yine aynı üstteki some gibi any waters, hiç su yok. Gördüğünüz gibi water yine tekil çünkü hiçbir zaman bu kelimeler S harfi alamıyor. Onlar her zaman tekil. Veya soru sormak için is there, var mı? Any water in the glass? Bardakta hiç su var mı? Şeklinde any'yi soru cümlesinde görebiliriz. Normalde kuralımız bu. Some ve any'yi öğrendik. Ana kuralımız bu. Bir yere not etmek lazım. Any olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılır. Some olumlu cümlelerde kullanılır. Ancak bir şeyi teklif ederken veya bir şey rica ederken soru cümlesinde de kullanılabilir. Some ve any yine not olarak söylüyorum. Some ve any unutmayın. Some ve any sayılabilen veya sayılamayan tüm kelimelerle kullanılabilir. Bunları da unutmayalım lütfen. Slaytım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur.